Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere çocuklar tarafından çok tercih edilen, büyüklerin de ilgisini çeken 6 parçadan oluşan bir topaç, otomatik mekanizmalı topaç tanıtımı yapmaktayız. Ürünü kısaca şöyle tanıtayım. Bu kısım otomatik kurma mekanizması. 2 tane fırdöndü var. 3 tane de pervaneli fırdöndü var arkadaşlar. Toplam 6 parça. Bunu biz ürünü bir açalım ambalajını öncelikle. Ürünün ambalajını açmak için bir maket bıçağına ihtiyacımız var. Ne oldu? Tamam. Ürünün ambalajını açıyorum. Kurmalı bir sistem arkadaşlar. Bu şekilde kolayca takılıyor. Kurma organizasyonunu kolayca yapabileceksiniz hepiniz. Bastık. Topacın birisi dönmeye başladı. İkincisine aynı şekilde. Bakın. Son derece hızlı bir şekilde döndürüyor. Hala dönüyor. Yörünge dışına çıkanlar var. Yörünge dışına çıkmasın. Aynı şekilde buna da burada pervaneli düzenekler. Yani birkaç tur attırdığımızda aslında mükemmel bir şekilde dönüş sağlıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 3 tane pervane var. 3 tane pervane.
Bizim kayıt yaptığımız platform karton. Kartonda çok randımanlı değil bu pervanelerin dönüşü. Fakat beton ortamlarda, mermerde daha iyi, daha sağlıklı dönüyor. Fakat bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane topaç var. Üç tane pervane var. Bir de kurma mekanizması var arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kurma mekanizması sayesinde hızlı dönen altı parçalı topaç setinin tanıtımını yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.